Herkese merhaba. Bugün Sims dörtte daha önce yaptığım bir challenge'ı tekrarlayacağız. Rastgele genetik özellikleri, yani Random Genetics Challenge. Eğer bilmiyorsanız ki sanmıyorum, bir simin ebeveynlerinin genlerini zarlıyoruz ve çıkan e, simi de böyle genlerini değiştirmeden güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bu kadar basit ve gayet de eğlenceli bir challenge bence. Daha önce yaptığımda bana şey demiştiniz, üç kere değil zarı beş kere atacaksın, yanlış yaptın, yanlış oldu falan demiştiniz. Umarım bu sefer yanlış yapmam, zarı beş kere atacağım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Gayet şu an botoks yaptırmış ve kısır gününe gelmiş bir anne gibi, bilmiyorum. <laughs> Fena değil ama şu an önemli olan ten rengiydi. O da güzel. Diğerlerinin hepsini zarlayacağız zaten. Şimdi saçlar. bir, iki, üç, dört, beş. Gayet güzel bir kahverengi bence. Tatlı. Biraz saçını kısa bir şey yapalım da yüzünü gözünü görelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, kaşlar da güzel yani. Nasıl kötü olabilir ki kaş zaten bilmiyorum. Şimdi kafa şekli. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu biraz basık gibi ama yani ne bileyim, çok da kötü bir şey değil. Şimdi kulak önemli. Çünkü üçte bir ihtimalle şunun gelme olasılığı var. Bakalım. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Yani zaten hiçbir zaman şanslı biri olduğumu iddia etmedim. Şanssızım da. Yine tamam. Neyse, kulak böyle olabilir ama babada kapatabiliriz ve çocuğa bugün aktarmayabiliriz. Hala umutlarım var. Şimdi gözler. Gözler, makyaj mı var sende kız? Çıkar bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani kırmızı gözlü. Bu kırmızı gözlüsünüz. Düşünsenize ne kadar çirkin olabilirsiniz ki kırmızı gözlüsünüz. Bence yeterince karakteristik bir şey. Çocuğa geçirmesini isterim bunu. Şimdi burun önemli. Benim kendimden biliyorum. Burnum birazcık e, yüzüme büyük. <laughs> Ve bir gün çok param olursa yaptırmak istiyorum. Evet, kendimle ilgili gereksiz too much information. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şimdi bu burun deliklerinin genişliği olsun, şu kemer olsun. Çok kemer mi deniyor bunu bilmiyorum ama çok böyle aradığımız şeyler değildi ama neyse, yanakları yaptım mı ben? Çok hızlı konuştum şu an, değil mi? Yanakları yaptım mı hatırlamıyorum. Sanırım yapmadım. bir, iki, üç, dört, beş.
Yani deminki hali daha iyiydi, böyle elmacıklar falan, biraz alttan şişik falan. Yani bilmiyorum, çok iyi gitmiyor işte. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Dudakları bayağı iyi oldu ama şimdi gayet düzgün oldu. Oradan kurtardık. Şimdi çene bir, iki, üç, dört, beş. Yani şu kapattığımızda şu, tabii elimi göremiyorsunuz, ekranı kapatıyorum, çok salağım şu anda. Şuradan aşağısı ağzı, çenesi falan düzgün ama şu kulaklar ya, şöyle sana bir şey yapsak ya, saçlarını açar mısın şöyle falan. Saklayamıyorsun ki, buradan <laughs> çıkıyor. Neyse. Başka bir saç var mı onu kapatabileceğimiz? Hayır, öyle bir saç var. Bu tam böyle güne gelen teyze oldu ya, kulaklarını da saklamış. Böyle tamam, böyle kalsın. Ee, şimdi vücut tipini şey yapacağız, zarlayacağız. Üstünü çıkar bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz böyle atletik yapılı, gençliğinde spor yapmış belli. Voleybol, basketbol, ne varsa artık hepsini oynamış. Bir annemiz yani, ne giydirelim? Ha, onu da zarlıyoruz, doğru. Ben onu da zarlarken şu femineni çıkarmamıştım. Ona bana çok <laughs> kızmıştınız. Bu sefer filtreyi çıkardım. Maskülon kıyafetler de gelebilir. bir, iki, üç, dört, beş. İddialı bir tercih. Yani güne kısır yemeğe gelirken bu giyilir mi? Yani her şey her yere giyilir. Bir şey diyemeyeceğim. Senin ne giyeceğine karışacak değilim. Adın yok senin. Gel bir adını zarlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Journey. Journey'cim istediğini giyebilirsin. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu etekle bu oldu mu? Olmadı ama bilmiyorum. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş. Hiç olmadı ama Allah'tan çocuğu biz giydireceğiz. Senin bu çirkin moda anlayışını çocuğumuza geçirmeyeceğiz yani. Neyse, anne böyle oldu. Bilmiyorum. Ee, bilmiyorum. Neyse, babaya bakalım hadi. Adını, önce at koyalım sana. bir, iki, üç, dört, beş. Carson mı? Carson herhalde. Senin adın Carson. Yüzüne bakıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ay çok sinirli biri. Sinirli bir müdür yardımcısı gibi. Şuna bak, sinsi. Neyse gel bakalım. Değişecek zaten yüzün. bir, iki, üç, dört ve beş. Sinirliliğine sinirlilik kat-, kattı bu saçlar. Bilmiyorum, saç modelinden de bilmiyorum. Sinirli bir müdür yardımcısı hala. Kaşlardan da öyle görünüyor olabilir. bir, iki, üç, dört, beş.
Yani güzel. En azından saç rengi ve ten renginin böyle güzel bir uyumu var. Hadi ne olur kepçe olmasın. Yoksa çocuğumuz kesin kepçe kulaklı olur. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Evet. Kepçe ailesi. Çok güzel. <laughs> Çocuğumuz kesin kepçe olacak herhalde. Öyle mi oluyor bilmiyorum ama. Gözlerini yapmadık. bir, iki, üç, dört ve de beş. Ay sinsi bu herif. bir, iki, üç, dört, beş. Burnu da yani kadının yüzünde büyüktü. Bunun da küçük. Neyse bilmiyorum. Yanaklarını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam güzel. bir, iki, üç, dört ve beş. Ben yani hiç iyi gittiğimizi düşünmüyorum bu challenge'da. Bir önceki challenge'ım kesinlikle daha başarılıydı. bir, iki, üç, dört, beş. Oh my god. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bilmiyorum, bu kadar kulaklar falan, bunun içinden nasıl bir şey çıkaracağız, ne yapacağız bilmiyorum. Kulaklarını kapatalım. Tamam. Mükemmel bir seçim kulaklarını kapatmak için. Ee, burada da çıkartıyorum maskülen filtresini. Ee, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş. O saçlarla o gömlek oldu bence. Yani güzel seçim. bir, iki, üç, dört, beş. Senin kafan karışmış. Gerçekten tarz değilsin şu anda. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Yani kafası karışık bir anne baba. Bilmiyorum. Çocuğu Allah'tan biz giydiriyoruz. Şeyi unuttuğumu fark ettim. Adamın vücut tipini zarlamamıştık. Şu an ekran başına çığlık atan var mı? Hayır. <laughs> Neyse onu da zarlayalım beş kere. bir, iki, üç, dört, beş. Yalnız bayağı fit biri sanki bu. Fit ve sinirli bir müdür yardımcısı. Tamam, şimdi çocuğa geçebiliriz. Biraz korkmuyor değilim. Fit bir müdür yardımcısı ve botoks teyzenin çocukları. Bakalım nasıl olacak? Hmm, beş kere zarlıyorum. Bakalım bakalım. Kulaklar kesin geçecek mi bilmiyorum. Ay bu kız gayet güzel. Umarım böyle bir şey gelir. bir, iki, üç, dört. Ay bu çok güzelmiş. beş.
Göremiyorum yüzünü. Çıkarır mısın her şeyini? Şimdi bir önceki kıza bakalım, buna bakalım. Çok iyi değil. Ama mor gözleri var. Yani mor gözleri <laughs> var, bilmiyorum. Yeterince değişik bir şey. Bunu ön plana çıkarmalıyız bence. Mesela annesinin ne renkli gözleri? Kırmızıydı. Babasının yeşildi. Bu çocuğun gözleri mor yani mesela. Kulakları kepçe mi? Değil yani. Nasıl oldu bilmiyorum. Tıp mucizesi, <laughs> tıp mucizesi olarak kulakları kepçe değil ve bu kıvırcık saç ona aşırı yakışmış. Acaba mor gözlerini öne çıkarmak için böyle bir şey mi yapsak? Bir şey diyeyim mi? Çok iyi fikir. Ya böyle iyi biri gibi. Biraz böyle masum ve saf gibi de ama kesinlikle saçları kıvırcık olmalı bence. Hmm, yani saç rengini değiştirebiliyor muyduk? Şu an yanlış bir şey yapmadım değil mi? Bence değiştirebiliyorduk ve mor gözleriyle beraber çok iyi oldu bence. Ama kaşlarını boyayalım. Şöyle bir böyle bir şeye ya da diğeri daha iyi oldu. Ee, tamam. Böyle hafif çılgın bir kız yapacağım. Burnu falan da güzel. Ağzı biraz ve çenesi biraz dışarı çıkmış falan ama yani biraz böyle kuşa benziyor. Bir kuş çeşidi gibi. Kepçe ailesinin kuş kızı olarak ismin ne senin? Gel bakalım. bir, iki, üç. Keşke Lila olsaydı. <laughs> dört, beş. Charity. Yani işte bilmiyorum. Şey gibi böyle bilmiyorum. Mor bir şey giydirelim. Boş zamanlarında bu kızın e, gitar çaldığına eminim. Bence bu kızın gayet kendine has ve hoş bir tarzı var. Böyle gayet güzel oldu. Yani moda tasarım okuyor ve öyle bir şeyler yapıyor, bilmiyorum. <laughs> Gitar çalıyor da olabilir ya da başka bir enstrüman. Ne dersiniz? Bence olabilir. Kız ben seni beğendim. Mor da çorap giydireceğim şimdi sana. Ya mor çorap yok. Bende custom content yok bu arada. O yüzden gözünüze eksik geliyor olabilir. Mor çorap da varmış işte. Custom content şart değil. <laughs> Böyle daha iyi oldu. Neyse işte böyle şimdi Charity denen kızımız. Kepçe ailesi var ama kendisi tıp mucizesi, tıp mucizesi olarak kepçe değil. Biraz mutsuz biri, biraz depresif biri. Ama kesinlikle kıvırcık saç daha iyi oldu bence. O yüzden onu öyle bırakacağım. Umarım eğlenmişsinizdir bu video. Çok erken söyledim bunu. <laughs> Saçı bulamıyorum şu anda. Evet burada. Tamam. Bu değil. Bu değil, bu değil. Bu. Hı.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir şey söylemek istiyorum kapatmadan önce. Bir seriye başlayacağım ve Greenberg'le devam edeceğim muhtemelen. Ama şu anda böyle bazı şeyleri yoluna koymam lazım. Bana zaman vermeniz lazım. Daha ne kadar zaman vereceğiz diyor olabilirsiniz ama işte bir şeyleri bir şeyleri düzeltmem lazım ama ondan sonra gerçekten seriye başlayacağız. O sürede de beni çok özlemeyin diye böyle videolar atabilirim belki. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.